Merhaba, benim adım Yaren. 5. sınıf öğrencisiyim. 11 yaşındayım. Gaziantep'te okuyorum. Okulumuzdaki anaokulu öğrencileri için eğitici animasyon filmi yaptık. Bu film çok ilginç bir film oldu. Biz derslerimizde tablet bilgisayar kullanıyoruz. Bu dersler sırasında çok eğlenceli aktivitelerimiz oluyor. Tabletlerimizle animasyonlar, sunumlar ve fragmanlar hazırlıyoruz. Okulumuzda bir de anaokulu var. Buradaki çocuklar okuma yazma bilmiyorlar. Ben ve arkadaşlarım onlar için şekilleri, sayıları ve hayvanları öğreten bir animasyon filmi hazırladık.
A harfim düşüyor, B harfim zıplıyor, C harfim uyuyor, D harfim dans ediyor ve E harfim yağmurdan ıslanmamak için şemsiyesini tutuyor.
Renkli bir iş oldu. Bu yüzden çizerken de çok eğlendik. Hazır mısın Melis? Başlayalım mı?
Hazırım.
Tasarladığımız animasyon filmini Melis arkadaşımız seslendirdi.
Şimdi hayvanlar. Mırnav kedim. Arkadaşım köpek. Aa, kurbağa prens. Suda yaşar ördek. En faydalı hayvan inek. İşte kocaman bir fil. İşte şekiller. Üçgen, üç kenarı var. Kare, dört kenarı var. Daire, hiç kenarı yok. Topa benziyor. En sevdiğim şekil kare. Güle güle. Sırada sayılar. 1. Takip eder onu. 2.
Animasyonun ses efektleri için Eylül arkadaşım bendirle ritim yaptı. Melis arkadaşım şakır çaldı. Filmin tamamına bir de müzik ekledik. Yaptığımız animasyonlarda doğal hayvan sesleri ve hazır efektler kullandık. Çizdiğimiz şekillerin hareketlerine göre komik çizgi film efektleri yerleştirdik. Bu işi yaparken önemli olan ses ve hareketlerin eşleşmesiydi. Yine internetten hazır hayvan sesleri bulup onları da çizdiğimiz hayvan animasyonlarına ekledik. Kullandığımız ses efektlerinin Melis'in sesini bastırmamasına dikkat ettim.
Üçgen, üç kenarı var. Kare, dört kenarı var. Daire, hiç kenarı yok. Topa benziyor.
Dikdörtgen, dört köşesi var. Oley! İşte şekiller.
Animasyon filmimiz sonunda bitti ve filmi anaokulundaki arkadaşlarımıza izlettik. Onlar ilgiyle izlerken biz de başarılı bir iş yaptığımızı anladık ve çok mutlu olduk.
Ve amcamız 3. Aa, şaşkın 4. Ve karşınızda 5. Şimdi hayvanlar. Mırnav kedim. Arkadaşım köpek. İşte kocaman bir fil. Pijamalı zebra.
Kimin şeyi yok.